Kahramanmaraş'ta son zamanlarda etkili olan yağışlar barajlardaki su seviyesini yükseltti. Sene başında beklenen yağışların olmaması hem çiftçileri hem de vatandaşları tedirgin etmişti. Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan Ziraat Odası Başkanı Mehmet Çetinkaya, Kartalkaya Barajı haricindeki barajlarda su seviyelerinin hemen hemen yüzde yüzlere ulaştığını söyleyebiliriz dedi.
Tabii Kahramanmaraş ve bölgemizde e, mevsim normallerinin üstünde seyreden bir yağış aralığına sahibiz. E, tabii Kahramanmaraş'ta e, belirli aralıklarla Haziran ayına yaklaştığımız sayılı günler kala e, bugünlerde Kahramanmaraş'ta yağışların belirli periyotlarla devam etmesinden kaynaklı barajlarımızda herhangi bir sıkıntımız yok. Kahramanmaraş'ta sulama suyu ve barajların doluluk oranı yüzde yüzlere varan seviyelerde barajlarımızda doluluk oranına sahip. Sadece tek sıkıntılı olan sıkıntımızın olduğu barajımız Kartalkaya, depremin merkez üssünün yaşandığı bölgede Kartalkaya Barajı'nın gövdesinde oluşan çatlaklar hasebiyle, çatlaklardan kaynaklı barajda su tahliyesi yapıldı. Su tahliyesi yapılmasına mütevellit Kartalkaya Barajımız yüzde elli kapasiteyle, yani yüzde elli yüzde kırk seviyelerinde E, su tutmakta. Onun haricinde Kahramanmaraş'ta suyla alakalı herhangi bir sıkıntı, problem e, veyahut da e, barajların doluluk oranında bir sıkıntımız, problemimiz yok. Haziran ayına girdik ama önümüzdeki günlerde de belli aralıklarla yağan yağış önümüzdeki haftada etkisini gösterecek gibi meteorolojiden e, takip ettiğimiz kadarıyla belli aralıklarla da ara ara yağışlarımız e, devam ediyor. Tabii bugün e, Sır Barajı havzasında e, hala e, seviyenin, kotun yüksek olduğunu da görebiliyoruz.
Konuşmasının devamında Çetinkaya, içme suyunda ve sulamada bu sene bir sorunun yaşanmayacağını söyledi.
Kahramanmaraş'ta bu yaz için çiftçilerimizin, üreticilerimizin veyahut da içme suyu sağlayan barajlarımızın suyla alakalı bir sıkıntı, problem yaşamayacağımız gözlemleniyor. Ee, tabii suyumuzun tasarruflu kullanması, e, vahşi sulamadan damlama sulamaya, yağmurlama sulamaya çiftçilerimizin de geçmesi gerekiyor.